Efendim.
Bir çay koyayım bakalım.
Çay içecekler mi? İçer misiniz öyle?
Tabii tabii. Hoş geldiniz.
Ege'nin şeysine Beyaz TV geldi. Nilgün'ün yeğenimin arkadaşları falan nereye onlardı.
Vallahi kahveyi çok seviyorsan böyle bir şey vereyim.
Beni burada olduğunu bilmiyorlar. <laughs>
Şimdi altta kaynadığı an kekik burada şu anda kaynıyor. Efendim?
Dağlardan topluyoruz. Ondan sonra getirip tencereye koyuyoruz. Suyu, ondan sonra ımbığı üstüne koyduk mu hamurluyoruz. Hamurundan kenarlarını hava almasın diye. Ondan sonra soğuk suyu koyuyoruz. Aşağıdan kaynadı mıydı buradan da soğuk su şey yapıyor. Buharından buradan akıyor. Büyüklerimizden öğrendim. 5-6 senedir yapıyorum.
Ve
Mide bulantısına, diş ağrısına, her şeye faydası var ablasının.
bu orijinal kekik suyu değil mi?
Evet, doğal.
Yani doğal damlatma yöntemiyle.
Doğal, doğal. Evet. Evet.
Buna talep nasıl? Vatandaşın talebi nasıl?
Talep bu korona şeysine de çok faydası var. Çok alan var. Her şeye şifalı.
İl dışından falan gelen turistler alıyorlar.
Alıyorlar, evet. Bilenler alıyor.
Kaç liradan satıyorsun abla litresini?
130'dan satıyorum.
130'dan.
Evet. Ben göremedim ya şeyi.
Şimdi bu
Biz o saatinin başı geldik teyzem ben de çıkartıyorum.
tepsilerde şöyle bir şey var. Mesela şu modeli beğendiniz. Aynısından bir tane daha size.